Ne oluyor oğlum?
Ya.
Aparatusu niye söktünüz?
Selçuk'a sorsana.
Oğlum eksperimental oynuyoruz zaten,
Selçuk.
İyi.
bu kadar kasmayın ya.
Ne bakıyorsun? <laughs>
Neredesiniz oğlum?
Bir şey diyeceğim, o ışıkları açıp kapayan kimdi?
Rahat ol baba dedi abi sana.
Mami.
Hmm. <laughs> Kim olabilir ki acaba?
Hmm.
Efendim?
Zaten bu kadar kasmayın ya. Little, little did he know.
Ee, konuşma kuralları var mı yoksa...
Yok.
Sen konuşamazsın.
Kayboldum. <laughs> Sikim. Niye kovalıyorsun beni? Ne yaptım ben sana? Aa biliyordum biliyor musun? Orada bok. O ne? Oğlum bu ikisi mal mısınız oğlum siz sikerim ha. Oğlum. Ben.
Örümcek spawn'ının en yüksek olduğu yer.
O ne? Ananı satarım Selçuk seni. Örümcek değil.
Örümcek mi?
Şey de var. Ee...
Ben bir şey görmüyorum.
Gel.
Ya Selçuk şunu göstersene. Nerede? Işık nerede?
Olduğum yere atla.
Işık nerede?
Nasılsınız?
Hayır.
Aa!
Öldük. Öldük.
Good boy, good boy, sus. Good boy.
Bye bye.
Orospuluk yap.
Aşağıdan geldik buraya. Yiğit merdiven alsana.
Ne yapacaksınız?
Götümüze sokacağız amına koyduğum ne oldu?
Sana
Baban desem ayıp olur.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Çok fazla bekliyordum ben bak. <laughs> Ya ananı sikeyim! Ya kim bastı ona? Kim bastı ona? Bir şey diyeyim mi? Çok fazla bekliyordum ben. Kim bastı ona?